Arkadaşlar şimdi yeni trend olan kaza efekti şu şekilde oluyor. Chat GPT'ye giriyorsunuz. Şu adrese yukarıdaki. Buraya tabi e-postayla giriş yaptıktan sonra yalandan doğum tarihi falan vesaire bir tane de takma isim. Şu şekilde fotoğraf kitaplığı deyip de buraya fotoğrafı atıyorsunuz. Şu şekilde mesela ben şunu yaptım. Şu şekilde kaza efekti oluştu. Şimdi şöyle yazıyorsunuz. Mesela kazalı araba efekti, gerçekçi kaza efekti yaptım. Bir tane daha fotoğraf deniyorum. Şöyle ben geçen yenilediğimde daha hızlı geldiydi. Biraz beklemek gerekiyor. Birazdan gelir. Yani bu şekilde günde sayılı ellerde bunun şeyi bilemiyorum. Şimdi ben yaptıktan sonra da bu fotoğraf oluştuktan sonra da alacağım ekran videosuna. Hemen bir bekleyelim biraz daha. Görsel oluşturuldu dendi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yani çok da beni tatmin etmedi şu taraftan. Ama yine yani iyi olmuş. Araba efekti yapmak çok basit arkadaşlar. Hemen nasıl olduğunu dilerseniz hemen anlatayım. Anlarsınız zaten. Chat GPT'ye giriyoruz. Ondan sonrası devam ediyoruz. Evet. Görsel oluşturuluyor hala. Şimdi görsel oluşturuldu. Bu gayet iyi oldu. Daha gerçekçi oldu. Süper de oldu yani. Yapmak çok basit arkadaşlar. Şimdi ben videoları düzenleyip hemen atayım. Siz de yaparsınız. Hemen en sonu Chat GPT'ye giriyoruz. GPT'ye giriyoruz yani. Ondan sonra şuradan şöyle fotoğraf kitaplığına tıklayaraktan fotoğrafları seçiyoruz. Fotoğrafları seçtikten sonra da buraya örnek veriyorum. Hemen şurada yazmışım. Kazalı araba efekti ya da ne bileyim ne nasıl isterseniz gerçekçi kaza araba efekti. Kazalı araba efekti yazmışım. Hemen 1-2 dakika bekledikten sonra bu şekilde oluşturuluyor. Tabii bunu kaydetmeniz lazım, indirmeniz lazım. Yoksa o gider. Bunu da indirelim abi. Hadi herkese kolay gelsin. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Yani emeğe saygı.